Ömrümüze sağlık, sıhhat, selamet, afiyet nasip eyle. Bizleri hep hayırlı günlerde, böyle mutlu ve neşeli günlerde bir araya getirmeyi nasip eyle.
Her e, cuma sabahı bir mahallemizde, bir camimizde Bereket Sofrası adı altında bir araya geliyoruz. Hem sabah namazlarımızı e, e, kılmış oluyoruz, eda ediyoruz. Hem de bir taraftan da e, bu soframızda sizlerle beraber oluyoruz. Tabi bu vesileyle karşılıklı buluşmuşken sizlerin bizlere iletmek istedikleri varsa onları e, sizlerden dinlemiş oluyoruz, almış oluyoruz. Cevap vermeye çalışıyoruz bunlara. Tabii e, İnegöl'ümüzde e, pek çok çalışma yürütülüyor şu anda. Başta altyapı çalışmaları olmak üzere, beraberinde e, diğer faaliyetlerimiz olmak üzere pek çok çalışma yapılıyor. Tabii benim hep çağrım şu oluyor, biz muhtarlarımızla belki daha fazla görüşüyoruz ama bunun yanı sıra sizlerin de özellikle muhitinizde, mahallenizde görmüş olduğunuz, efendim tavsiye etmek istediğiniz, önermek istediğiniz her ne varsa bunları da bizlere lütfen, hani belediye başkanı buraya bugün geldi ama yarın burada değil. Her gün burada değil. Dolayısıyla gördüğünüz eksikleri, aksakları, önerileri, tavsiyeleri bunları sürekli olarak bizlere iletiyor olmanız. Bu bizim için çok değerli, çok kıymetli. Sonuçta gören göz olmak, işiten kulak olmak, efendim e, bu şehri seven insanlar olarak, bu şehrin, e, bu şehrin aidiyeti e, en yüksek insanlar olarak bu şehri sahiplenmek lazım.